Yahu kardeşim E-Kupe'yi almışsın. E-Kupe'yi almışsın. Virajda gaza basmıyorsun ya. Allah Allah ya. Efsanevi bir biçimde dönebileceğiniz görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha beraberiz ve bugün yine bir üniversiteye gitme videosu yapacağız. Ve yine yanımızda golf var. Biliyorsunuz bu videoyu bundan tam bir yıl önce e, beyaz golf ile yapmıştık. Şu anda o satıldı zaten biliyorsunuz. Gereken videoları kanala yükledim. Kanalı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Bu sefer de, bu sefer yalnız neyse. Bu sefer de dostlar bu tungsten gri rengindeki golfümüzle bir üniversiteye gidiş videosu yapacağız. Şu an birebir aynı lokasyondayız. Bir önceki videoda olduğumuz lokasyonla. Şimdi sizlere bir önceki videoda nerede olduğumuzu göstereceğim. Bir önceki video tam olarak şuradaydık dostlar. Şimdi ise arabayı şuraya çektik. Şöyle göstereyim makineyi. Makine bu şekilde duruyor şu anda. Şöyle bir etrafında dolaşalım. Birebir aynı motor, aynı özellikler dostlar. Diğeri biliyorsunuz Comfort Line'dı. Sadece bu yedi buçuk ve Highline. Öyle bir farklılık var. Gördüğünüz gibi parkları bilerek açık bıraktık. Güzel bir detay olsun diye. Şöyle bir tık daha geri alayım. Cam filmlerini yaptırdık. Onların videosunu biliyorsunuz zaten yine. Araç bu şekilde gözüküyor. Dediğim gibi bir öncekisi Comfort Line'dı. Bu Highline. Ee, rengi falan farklı işte. Bir de içeride farklılıklar var. Zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum az çok ama yine de şöyle bir göstereyim. Arabayı açıp. Aracın içerisi şu şekilde. Şunu da otoya çekelim. Sıfırlayalım hatta. İşte hayalet gösterge ve bu ekranımız geliyor yedi buçuklarda yine. Highline versiyonlarında. Ekstradan işte birkaç opsiyon daha var. Aracın detaylı videosunu zaten izleyebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bu videonun asıl amacı dostlar okula gitmek bu arabayla. Gece gidiyorum ben okula zaten biliyorsunuz. Bir önceki videoda da söylemiştim. Zaten orada yurtta kaldığım için e, gece gidiyorum. Ondan sonra işte örnek veriyorum yarın dersim oluyor falan. Ama zaten yarın dersim de yok. O yüzden bu gece bir gideceğiz şimdiden ama biz. Şimdi isterseniz ufaktan yola doğru çıkalım dostlar. Evet dostlar, arabanın içine girdik ve şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Haydi bakalım. Sizin için koltuk pozisyonunu falan değiştirdim. Dedim ben şöyle güzel bir video çıkarmak istiyorum. Böyle açı inanılmaz iyi olsun istiyorum. Anladınız mı bu sefer? Normalde şuradan tersten gidebilirdik de. Araba gelir belki. Direkt şöyle düz hesap gidelim dostlar. Tabii ki tersten gitmeyi kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Biz de yapmıyoruz zaten. Burada otobana giriş virajımız var bir tane. Arkada biraz bir şeyler dolu tabii. Şurada da bütün GoPro aparatları duruyor. Onu bir kapatsaydık ya, dur. Ben hatta size bir tane ışık açayım. O zaman daha iyi oluyor. Bakın şurada bütün GoPro aparatları duruyor. Hazırladım bunları daha az önce.
Bu videoyu dediğim gibi o kadar anlık bir şekilde çekmeye başladım ki size anlatamam yani. Neyse ama güzel oldu diye düşünüyorum. Umarım sizler de seversiniz ve biz de güzel bir video çıkarabiliriz. Size şimdi sislerimi göstereceğim. Ee, Caner sağ olsun güzel bir e, sis ayarlaması yaptı bizlere. Ve on numara olduk yani. Şimdi çıktık ya, bir sisleri açalım bak. Şöyle park sis moduna geçirdik. Zaten otobana çıktık artık. Otobanda böyle park sisimizi açtık. Buraya birkaç tane fotoğraf koyarım dostlar. Ee, Caner sağ olsun park sislerimizi ayarladı ve hani harbiden on numara oldu diye düşünüyorum. Abi bu GoPro ile video çekme işini ben özlemişim bak. Şu an yani buraya yazıyorum. Şimdi mesela bu arkadaşlar sağ taraf boş mu diyecektim. Arkadaş bizi zaten duydu. Yani bazıları genelde dostlar bu trafikteki bu arada insanlar, yani bu bu saatte daha doğrusu yanlış söyledim. Bu saatte araba kullanan insanlar genelde bilinçli oluyor. Yani böyle özellikle işte sol şeridi doldurma konusunda falan çok şey olmuyorlar. Bakalım şurada bir kamyon geçişi söz konusu. Bu arkadaş ne yapacak? Dediğim gibi bu o yönden çok sıkıntı olmuyor. Evet, bu arkadaş normal normal şeridinde gidiyor yani. Çok da darlamaya gerek yok dostlar. Sonuçta sağ tarafta da arabalar var. Biz de zaten sakin sakin gideceğiz. Hazır benzin de yeni almışız. Hiç gerek yok yani. Evet, önümüz açıldı. Arkadaki Corolla'cı da fena gelmiyor. Az önce bizim böyle bir tampona yakın geldi. Geçişi tampona yakın yaptı. Gördünüz mü bilmiyorum. Evet, bir arkadaş. Bak bu Corolla'cı ben size demiştim ama. Bu Corolla'cı yani dedim tampona yakın geçti dedim ben size. Adamın arkadan gelişi de gördünüz. Şu an gidişi de görüyorsunuz. Dostlar Assetto oynamanın, bakın ciddi söylüyorum. Assetto'nuz böyle bin saat artıysa, tamam mı? Assetto'nuz bin saat artı, bin beş yüz saat artıysa, bin saatin üstündeyse kesinlikle söylüyorum. Bunlara sekiz yüz dokuz yüz saatte dahil edebiliriz. Zaten o saatlerdeki farkı anlayacaksınız oynadığınız zaman. Bu, bu saatle de alakalı değil aslında. Hani ne tarz oynadığınıza da bağlı daha çok. Mesela sekiz yüz dokuz yüz saat böyle çok boktan böyle fizikli arabalarla oynarsanız ya pek bir şey yaramaz. Ama harbi böyle güzel arabalarla oynarsanız, modlar önemli, bayağı oynadınız. Size bir şey diyeyim yani, gerçek hayata katkısı bence inanılmaz. Hani bunun ekmeğini böyle her türlü yersiniz yani. Ee, oynarsanız diye düşünüyorum. Yani ben ilk sekizinci sınıfta oynamıştım oyunu. Cidden bence gerçek hayata katkısı çok büyük olan bir oyun. Sadece Assetto Corsa'da değil tabi. BeamNG Drive, iRacing, bunların hepsi gerçek hayata inanılmaz benzeyen oyunlar. Eğer direksiyon setiniz varsa, yani kurup oynadığınız zaman zaten Böyle hissederek oynamanız lazım. Hissederek oynarsanız harbiden diyorum hani çok fena bir katkısını hissediyorsunuz gerçek hayatta. Şu anda bizim okulun oraya doğru böyle bir sağ girişimiz var. Buradan girişimizi yapacağız. Burada bir abimiz dörtlü yakmış. Başına bir şey geldi. Olabilir. İnşallah şimdi bakın. Şimdi buralar dostlar artık boş yollar ve buradaki boş yollar dediğim gibi güzel oluyor. Şunu kapatalım. Ben bunu açmıştım yine. Selektörlerimiz gördüğünüz gibi selektörlerimiz Caner abimizden geliyor. Caner abimiz sponsorluğunda. Şunları bir şöyle yapalım dostlar çünkü burada yolları görmemiz gerekecek. Sisler de tabii tam gözükmüyor. Tam etkiyi vermiyor. Ondan dolayı dostlar. İnşallah o kral biz dönene kadar döner ya. Bu viraja ben tam olarak girmek istiyordum aslında ama o bir geçsin biraz. Biz de hızlanabildik. Ya dön artık be kardeşim ya. Dön ya. Ya bu kadar da frene basma ya. Biz o viraja şimdi nasıl girecektik sen biliyor musun? Dostlar o olmasa var ya hani burası yani çok iyi bir viraj ama dediğim gibi çok şey dönemedik yani. Burası muazzam bir viraj dediğim gibi. Dönemedik maalesef. Normalde hedefim burayı güzel bir şekilde dönmek ve size göstermekti ama e, bu arkadaş çıktığı için arkadaş bizim biraz videoyu mahvetmiş oldu. Ondan öcünü almamız gerekiyor yani. Burada biliyorsunuz artık hız sınırı geldi bir de. Biliyorsunuz biz burada muazzam bir video çekmiştik. Biliyorsunuz artık buradaki hız sınırı yüz elli dört kilometre. Yani hata payı ile birlikte. O yüzden biz gizli özellik de bu arada geldi şu tek tek arttırma eskiden yoktu. Direkt şöyle hızımızı yüz elli üçe kuralım. <laughs> yüz elli dört zaten hız sınırı yani max aşım. Şöyle yüz elli üçe kurduk ve gidelim şöyle rahat rahat. Uzunları bir göstereyim. Bak uzunlar bu şekilde yanıyor. Fena. Selektörleri göstereyim bak. Selektörler zaten efsane yani. Caner abim yaptı bu işi. <laughs> Bize bağladı hemen ledlerimizi. Sisler de yanıyor yani. Ondan sonra o güzel oldu bayağı. Biliyorsunuz burayı bir önceki videoda kaçta dönmüştük? iki yüz onla falan dönmüştük. Bir eski Golf yedi ile. Burası güzel bir viraj. Şimdi viraj şurası. Şu abimiz var yalnız virajda yine. İnşallah virajda denk gelmeyiz. Bakacağız bakalım. O bence ama dön bir şey diyeceğim. Viraj boş. Size kaçta göstersek bu virajı? Güzel bir hızla göstermek istiyorum da hayır oraya girme girme. Viraj boş dedik iyi ki. Dostlar burası Instagram'daki Tirakçı'nın virajı. Tirakçı'yı biliyorsunuzdur. Tirakçı bizim okuldan zaten. Ama işte bu arkadaş geldiği için buraya biz tam olarak istediğimiz bir biçimde giremeyeceğiz. Bir de şeridi de tutturamıyor. Vali şeridi tuttur bir arkadaş ya.
Yahu kardeşim E-Kupe'yi almışsın. E-Kupe'yi almışsın. Virajda gaza basmıyorsun ya. Allah Allah ya. Viraj, şimdi düzlük oldu basar bak şimdi. Bak şimdi bak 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 bak. Geliyor bak şimdi bak. Virajda kardeşim ne oldu? Sen bir virajda gazı köklemedin bile. Yani. Neyse. Bir şey demiyoruz tabii. Herkesin kendi tercihi. Adam virajda yani hiçbir şey yapmadı. Bir de şeridi de tutturmadı. En azından şeridi tuttursaydı da biz tam dönseydik hani. Orası çünkü muazzam dönülen bir viraj. Ama arkadaş hiçbir şey yapmamayı tercih etti. Saygı duyuyoruz. <laughs> Güzel ya. Bu e, yazılım yani şey gizli özellikten sonra dostlar olayları de, olayı değişti arabanın. Harbiden değişti. Güzel oldu yani. Şimdi şuradan bir arkadaş dönüyor değil mi orayı ya? Bizim virajı mı dönüyor, diğerine mi dönüyor ya? Galiba diğerine dönüyor. Aynen diğerine dönüyor, tamam. Dostlar yine muazzam yerlerden bir tanesi. Burası da efsanevi bir biçimde dönebileceğiniz, görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Burası yani bu baba bu burayı dönüyor ya. Araba gidiyor ya. Efsane ya. Bu viraj dediğim gibi favorilerimden zaten. Ben limite yakındık ama daha var. Daha var öyle diyeyim size. <clears throat> Çok güzel bir viraj. Mesela ben böyle top speed yapmayı sevmiyorum açıkçası. Ben böyle bir tık daha virajlara girmeyi falan daha çok seviyorum yani. Virajlar daha zevk veriyor. Dur şunu açalım ha. Ufaktan zaten okulun oraya doğru geliyoruz. Buradan sonra çok bir aksiyon olmayacak. Mahallenin içine falan gireceğiz. Oraları size çekmemin hiçbir mantığı yok dostlar. Ufaktan isterseniz videonun kapanışına doğru geçelim.
Evet dostlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Şu anda artık okula giriş yapmış bulunmaktayız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, uzun bir zaman sonra, tam bir yıl sonra böyle bir video yaptık yine. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum dostlar. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer videoyu sizler de beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.